Şimdi Enka İnşaat, e, burada düşüş trendi devam ediyor. E, birinci çeyrekteki bilanço başarılıydı. Hani finansal yatırımların bir geri dönüşünü yaşıyor. Oradan ekstradan bir kar yazdığını hatırlıyorum ben e, Enka'da. Ben Enka'yı temel açıdan beğeniyorum ama e, şu andaki görüntü teknik olarak satış baskısının devam edebileceğini düşündürüyor.
Hı hı. Teknik olarak hı hı.
Ortalamaların altında kaymış, zayıf bir görüntüsü var. yirmi iki seksendeki destek seviyesi kırılırsa burada pozisyon azaltılır. Yeni pozisyon açmak için de şu yirmi beş T L'nin üzerine attığını beklemek lazım.
Beklemek lazım. Attığını görmek lazım. Evet, kesinlikle. Onun haricinde Kozal'a bakalım isterseniz çok kısa. Kozal altına. O da dün bayağı hareketliydi. Gündem kaynaklı.
Evet. Kozal'da da şu düşen trendi kırmaya çalışan bir görüntüsü var. Önceki konuştuklarımızdan farklı olarak hani burada daha net ve güzel bir resim var. Ee, şu kırmaya çalıştığı şey, trend direnci on sekiz otuzdan geçiyor. Ben olsam on sekiz otuzun üzerinde kaldığına göre veya burayı zarar kes seviyesi olarak kullanıp burada alım denemesi yaparım.
Hı hı.
Ee, çünkü şirketle ilgili beklentiler özellikle seçim sonrasında e, stratejik ortak kim olacak? Yani hazinede mi kalacak, varlık fonuna mı geçecek, yoksa bir özelleştirme yapılıp şirket satış yoluna mı tercih edilecek?
Evet.
Bunu takip edeceğiz. Bu da şirkette bir beklenti, olumlu yönde bir beklenti yaratıyor. Çünkü ek rezerv ve araştırmalara ihtiyaç duyan bir şirket. Yani üretimini artırması lazım. Yeni maden yataklarını bulması lazım. Dolayısıyla o açılardan e, olumlu beklentisinin fiyatlama açısından pozitif olacağını ben seçim sonrasında tahmin ediyorum.
Hı hı.
Buradaki zaten fiyatlama çabası da, hani olumlu yöndeki fiyatlama çabası da bence bundan kaynaklanıyor.
Bundan kaynaklanıyor. Evet evet kesinlikle. Onun haricinde isterseniz bankalar dün kötüydü dedik. İşçiyi de sormuşlar. İşçiyle de kapatalım yayını artık.
Tamam. Yani dün bankalar bankaların tamamı kötüydü ama bazı hisse senetlerinde öyle görüntüler vardı ki yani bankalar kadar düşen, işte demin Sabancı, Koç gibi kağıtlarda da neredeyse bankalar kadar düşen görüntüler vardı.
Hı hı. Evet evet.
Şimdi burada daha önceden çizdiğimiz ama pek de bir işe yaramadığını düşündüğümüz bir grafik var. Ee, şu trendi kırdıktan sonra çok hızlı bir hareket, aynı hızda da geri satış gerçekleşmiş. Oldukça sert hareketler yapılıyor burada.
Hı hı.
Yani işte siyaseti fiyatlamaya çalışan bir grafik olunca
Bu şekilde birkaç zaten sektörde hep aynı e, grafikleri görüyoruz.
vardı. Aynı resimler vardı.
Tabii.
Burada, burada mesela şayet hani bugün on otuzun üzerine atacak olursa dengelenebileceğini düşünüyoruz ama e, aşağıda dokuz seksen sekiz iki yüz günlük hareketli ortalaması sanki orayı test etmeden de dönmez gibi bir resim var.
Hı hı. Aşağıda iki yüz günlüğümüz var. Dönmez gibi.
Yani bankacılıkla ilgili sürekli olarak yeni tedbirler geliyor ve bu işte seçim sonrasında aynı ekonomi politikalar uygulanırsa şayet, ki yani seçimi kazanan tarafın Cumhur İttifakı olduğunu düşününce buradaki fiyatlamalarda bir türlü toparlama imkanı bulamıyor.
Hı hı.
İşte bir takım kararlar alınıyor, sonra geri çekiliyor.
Geri çekiliyor, evet.
Dolayısıyla bunların hepsinin bankaların bilanço üzerinde ekstradan bir yük taşıyacağı yargısı e, oluştu piyasada. Bundan kaynaklı da şimdilik hani e, geride bırakılmış ve e, yani negatif fiyatlamaya maruz kalmış bir bankacılık sektörü var. Diğer hani bankacılık kağıtlarına da bakarsak aynı resimler çıkacaktır.
Diyebiliriz. Aynı grafik. Evet evet zaten genel hani e, bankacılık sektörünün havasını görmüş oluyoruz tek bir grafiği açarak.
Benzer resimler çıkacaktır. Evet.
Tamamdır. O zaman bugünlük bu kadar diyelim bizden. Yetişemediğimiz hisseler olduysa kusura bakmayın lütfen. Ee, yarın zaten tekrardan buradayız. Yine inceliyor, değerlendiriyor oluruz bütün senetlere.
Görüşmek üzere, herkese iyi seanslar.
Herkese iyi günler.